Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. İpimin markası Tunç, tığım üç buçuk milim, Tunus işi çalışacağım. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben ipimi sardım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci ikili zincirimizi vurarak başlayalım. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, atkılarda, kazaklarda birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Şöyle zincir sayımız üç ve katlarından oluşmaktadır. Model anlatabilmek için şöyle üç ve katlarından zincir çekeceğim. Evet, benim için bu kadar zincir yeterli. Toplamda on beş tane. üç tane de şöyle kenar kısmı için çekeceğiz. bir, iki, üç. Şimdi buradan bir, iki, üçüncü zincir boşluğumuza batarak burada şöyle dört tane iki doluyorum. üç ve dört. Dilerseniz dörtlü, dilerseniz de üçlü, üç, dörtlü biraz fazla oldu. Üçlü bu şekilde fıstığımızı doldurduk. Şimdi bir sefer üstüne doluyorum. bir, iki, üçüncü zincir boşluğuma batarak şöyle bir ilmek çıkarıyorum, doluyorum. Aynı yere iki doladım. Aynı yere üç. Tekrar doluyorum. bir, iki, üçüncü zincir boşluğuma batarak şöyle bir doladım. iki ve üç. Üstüne aldım. bir, iki, üçüncü zincir boşluğuma bu şekilde batarak sıra sonuna kadar fıstıklarımızı dolduralım. Evet, doldurup sıra sonuna geldik. Şimdi şöyle fıstıklarımdan tek seferde çıkarak burayı bir zincir, tekrar tek sefer, bir zincir, tek seferde çıkıp bu şekilde sıra sonuna gelelim. Hemen şuradan şöyle çıktım. Burada bir, iki zincir çektim, doladım. Hemen şuraya yine üçlü fıstık dolduruyoruz. Doladım, iki doladım, üç. Hemen ipimi doluyorum. Bir sefer üzerine alıyorum. Şöyle şuradan bir, iki ve üç. Tekrar doluyorum. Şurada bir, iki ve üç.
Bu işlemi sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz. Doluyorum. bir, iki ve üç. Şimdi burada ipimi dolayacağım. En sonunda ipimizi dolamıyorduk. Pardon, hemen buradan zincir boşluğumuz var. Oraya batarak burada bir, iki tane zincir çekip bu şekilde ikinci sıramızı yaptık. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstığımız var. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Bir sıra beşli, bir sıra altılı, bir sıra beşli. Şimdi buradan tek seferde çıktım. Bir zincir çektim. Fıstıklarımı da tek seferde çıkıyorum. Bir zincir, fıstıklarım, bir zincir. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geliyoruz. En son buraya geldiğimizde bir, ikinci zincirimizi de bu şekilde çıktık. Hemen buradan bir, iki zincir çekiyorum. Bunu direkt buraya atmıştık. Bunu da bir sefer dolayıp hemen çekmiş olduğumuz zincirin içine batarak burada bir, iki, üç. Tekrar doluyorum. bir, iki, üç. Tekrar sıra sonuna gelelim. Evet, yapıp sıra sonuna geldik. Burada bir sefer doluyorum. iki tane zincir çekmiştik buraya. En sona da bir, iki, üç tane fıstığımı doldurdum. Yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler. Bir sıra altı, bir sıra beş, bir sıra yine altı şeklinde devam ediyor. Şimdi tek seferde çıkıyorum. Bir zincir tek seferde bu şekilde sıra başına gelelim. Modelimiz çok basit arkadaşlar. Dediğim gibi yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler. Buraya geldiğimde ise şu şekilde kapattım. bir, iki zincir çekiyorum. Bunu buraya batmıştık. Bunu bir sefer dolayıp şimdi buraya batıyoruz. bir, iki, üç. Bu şekilde sıra başına gelelim. Bu şekilde yapıp sıra sonuna geldik. Hemen buradan hiç üzerine dolamadan şuraya batarak burada bir, iki zincir çekip bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Üçüncü zincirimde yine fıstıklarımdan çıkıyorum. Anlaşılmayan bir durum yoktur inşallah. Hemen büyük bir parçada yapıp modelimin son haliyle hemen geliyorum. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçamı da yaptım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok kullanışlı bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.